Mustera için Galatasaray'ın %50'si ifadesini kullanıyorlar. ve arttırıyorum. Mustera galatasaray %70'idir arkadaşlar. Bak %70'idir. Her zaman burada söylediğim bir şey var. Ne diyoruz? Kaleci maç kazanabilir. Maçı kazandıran kaleciler vardır. Evet. Mustera şampiyonu kazandıran bir kalecidir. Onun için sıra Mustera'nın sakatlanmasıyla beraber kolu, kanadı, bacağı Galatasaray'ın kırılmıştır. Kaleci Ama Muslera Galatasaray için bir Ama kaleciden da daha fazlası. Ne demek istiyorum? Muslera bazen arkadaşlarına bakışı dahi arkadaşlarının toparlanmasına. Ya bir kere takımın lideri, doğal lideri, takımın büyük karakteri. Bazen Muslera 80. dakika, 80. dakika top gelmesi tehlikeli. Bir tane gelir. Büyük takımlar zaten böyledir. Ha, bazen yani de, az top gelir. Bazen de Galatasaray geri kalanlar çok kötü performans sergiler. 2-0 yeniktir Galatasaray. 3-0 olsa maç kopacak gidecek. Muslera öyle bir topu çıkarır ki meteor gelse Muslera. Onu bile kurtaracak hissi uyandırır taraftarda. Muslera'yı çok severim. Gerçekten çok üzgünüm. Yani hem dışarıdaki beyefendiliğiyle profesyonelliğiyle de. bütün buradaki ülkemizdeki genç sporculara örnek oyuncular En Rol model, rol model. Aynen öyle. Hem sağ hem sağ yani saçma sapan insanların e, heykelleri dikileceğine Mustera gibi hakikaten profesyonel bir insanın heykelinin bence e, dikilmesi lazım. Galatasaray'da oyuncuların büyük kısmı yıllardır Mustera'ya yaslanarak gittiler. Tabii. Mustera'ya yaslandılar. İyi kaleci, iyi kaleci bir senede beş maç kurtarmalı. Beş maç. Beş maç kurtarmalı. İyi kaleci beş maçı döndürmeli. Abi bu Mustafa neredeyse on beş maçı döndürüyor ya. Bir kaleci vardı. Ahtapot gibi bir desem kaç tane ayak, kaç tane kolu vardı bu ya. Kolu, bacağı, ahtapot ya. Camlar var ya camlara biliyorsun. Öyle macun söylerler ya macun gibi evet. gözüyor. Doğru mu hocam? Evet. evet. <laughs> Böyle macunu Ahtapot. bir çek böyle gider. böyle uzuyor hocam nasıl uzuyor? Ata port mu desem? Yani örümcek mi Hı. desem? Nasıl bir adam ha? Bence şu anda dünyada 10 tane de değil. 5 kareciden biri. Biri doğru. Bu bir bakışı orada hata yapan stoperi ben hatamı telafi edeyim, gideyim bari kornerde gol edeyim. Ya bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Türkiye'ye gelmiş en kaleci diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Tabii evet. Canım. Aynen. Ya yani düşünsene Yabancı defans olarak... Acıyor, veriyor, hata yapıyor, Mustara var diyorsun, Herkesi kurtarıyor. Orada de. topu kaptırıyor, Mustara var, kurtarıyor. Geçenlerde şey polimi olmuş, Şumayar Hoca kötü, hoca kötü, ne? Fatih Hoca kötü, Mustara kurtarıyor Şu abi. Fatih hoca bazı arkadaşları da bazen utanıp biraz daha fazla koşuyorlardı. Ulan bu adam yatıyor, kalkıyor, çıkarıyor. Biz de biraz fazla koşalım diyorlardı. O da 2-3 kuruşlar çıkar sonra. Duvar ördü Muslera. Lastik gibi uzadı Muslera. takımın lideri, doğal lideri. Mustara için bir kelimem var. Bir takımdan fazlası. Mustara Galatasaray %70'idir arkadaşlar. Mustara bu takımın yarısı ya. Daha fazla %75'i. Rakip takım oyuncusuyla girdiği bir çarpışma sonucu sağ bacak tipiye kemiğinde ve fibulasında kırık meydana geldi. O kadar kolay gösteriyor ki yaptığı işleri ve Hani bir söz vardır yetenek zor işleri kolay göstermektir yani diye. Bugün zirve yarışında ilk yarıda kötü oyuna rağmen Galatasaray ayakta kalıyorsa bunun en büyük etkeni kaleci Mustara'dır. Çünkü Mustara ile oynarken takım bir ferahlıyor. Artı defans bloğu da Mustara olduğu zaman geriye pas verme konusunda sıkıntı yaşamıyorlar. bir sakatlık. Mustera 34 yaşında bir oyuncu. Bu arada yarın doğum günü doğum gününde ameliyata girecek. Yaşıyla ilgili olarak da tedavi süreci biraz uzayabilir ancak daha önceki bu tarz sakatlıklarda tedavi sürecinin 6 veya 8 ay aralığında olduğunu gördük. Arkayı yöneten libero gibi oynayan konuşan, atak başlatan bir kaleci. Mustera Türkiye Süper Ligi'nin en iyi kaleci evet. dedim. Yani Sen evet. Senden de iyi mi kaleci? Benden de iyi kaleci. Mustera. Öyle mi? Evet. Şu anda en iyi karıcı Türkiye'de şey, daha sonra Açık ara. O kadar kolay gösteriyor ki yaptığı işleri de... Ya.